Hello, merhaba. Ben geldim. Nasılsınız arkadaşlar? Ya bu YouTube'la Instagram değişik yerler yani. Ha. Yani o bir yerde şu saatte yayınlayacaksın, bir yerde şu saatte yayınlayacaksın. Öyle olursa şu kadar insana ulaşır. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Geçen hafta bundan vazgeçtim. Canım neyi ne zaman isterse o zaman yayınlıyorum. Yani bu neyin blokajıdır ya? Biz yeteri kadar bloke oluyoruz zaten. <laughs> Sistemin blokajından. Bir de onların mı? Hiç vallahi. Biz, ben biliyorum seyretmesi gereken seyredecek. Onun için bunu böyle çok e, ciddiye almıyorum açıkçası. Çünkü birine ulaşması gerekiyorsa ulaşacak. Bizim e, Kanada'da bir takipçim var. İzlerse selam olsun buradan. Cansu. İki ay önce YouTube'da yayınladığım videolarda aman Allah'ım ben bu videoları arıyordum diye çıktı. Yani eninde sonunda duyması gereken duyması gereken şeyi duyuyor. O yüzden de ben istediğim zaman çekeyim, nasıl olsa size ulaşır. Elimden gelen reklamını yapıyorum zaten. İşte yayınlıyorum Instagram'da, YouTube'da videom var diye. Ama neyse, bırakın bunları. Bugün konumuz şey, kavram kargaşası <laughs> kafamızın içindeki. Bazı şeylerin neden olduğunu anlayamıyoruz. Kafamız çok karışıyor. Mesela sınırlarımızı çizmeyi bilemiyoruz. Diyoruz ki benim hiç kimseye tahammülüm kalmadı. Sen sınırını doğru çizmiyorsun çünkü. Onun için kalmadı. İsteyen istediği gibi paldır küldür senin üstünden gelip geçiyor. Senin sınırın yok. Sen sınırı unutmuşsun. Ben de öyleyim bu arada. Hani sen derken <laughs> mecazen konuş. Ben öyleyim. Benim, benden örnekler bunlar. Benim hiç kimseye tahammülüm kalmadı. E kalmaz. Uyumlanmadığın enerjilerle bir araya geliyorsun. Sana ait olmayan hayatları hayatına dahil ediyorsun. Ondan sonra da kalkıp diyorsun ki benim kimseye tahammülüm kalmadı. Benim insanlarla aram iyi değil. Ben hayvanlarla aram. Hayır canım, hem hayvanlarla anlaşacaksın hem insanlarla anlaşacaksın. Sen insansın bir kere. Bu dünyadasın, insansın ve bu düzenin içinde insanlarla tekamül etmeye geldin. Yani ben evde tarçınla, cincirle tekamül edeceksem hiçbir anlamı yok. Gel, burada olmazdım o zaman. Demek ki işim insanlarla, değil mi? Onlarla anlaşmakla ilgili bir durum var. Onun haricinde sınırları çizdiremediğimiz için tahammülümüz gidiyor. Bu kavramı algılayamıyoruz, anlayamıyoruz, kimseye anlatamıyoruz, kendimizi ifade edemiyoruz. Ondan sonra şuna dönüşüyor. Ben çok detaycıyım. Kafamın içinde her şeyi detaylandırıyorum, sınıflandırıyorum. Yo, sen detaycı değilsin. Sen detaylandırarak karşındakine kendini ifade etmeye çalışıyorsun. Yoksa senin detaylarda boğulduğun falan yok. Karşındakine kendini nasıl anlatacağını bilemiyorsun. O yüzden arkadaşlar, iletişim çok önemli.
İletişemezsen ilişki kuramazsın. Yani burada sadece kadın erkek ilişkisi, karı koca ilişkisinden bahsetmiyoruz. Arkadaş ilişkisi de bunlardan biri. Yani sokağa çıktığında, markete gittiğinde e, kasiyer hanımefendi de ilişki kurduğun biri aslında. Birbirimize birazcık nazik, birazcık özverili, birazcık e, iyi niyetli adımlar atarsak, çünkü biz insanız ve bizim önceliğimiz iyi niyetli olmak, nazik olmak, nezaketli olmak değil mi? Karşılıklı iyi iletişim halinde olmak. Tamam biliyorum, ben de seyrediyorum arkadaşlar. Etraf öyle değil ama bu değişim bizden başlayacaksa, bizden ve bizim etrafımızdan başlayacaksa bu kolektife e, belli bir zaman sonra gerçekten hizmet etmeye başlayacak. Bu çok önemli bir şey. O yüzden biz nezaketimizi kaybetmeyeceğiz. Biz iyi niyetimizi kaybetmeyeceğiz. Biz lütfen diyeceğiz, rica ederim diyeceğiz, teşekkür ederim diyeceğiz. Yeri gelirse de özür dilerim diyeceğiz. Bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman en azından doğru düzgün, içi rahat bir insan olacağız. O zaman da belki bu kavram kargaşası, kendimizi ifade edemediğimiz yerler yavaş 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 çözülmeye başlayacak. Hiç kimse biriyle oturup çalışıp bunları bulmak zorunda değil. Gürültü yapıyorsunuz dışarıdakiler. Arabalar geçiyor. Hiç kimse kendi kendine oturup bunları bulmak zorunda değil. Ee, birileriyle konuşabilir, arkadaşıyla konuşabilir, ne bileyim işte seans alabilir, her neyse kitap okuyabilir. Ama e, istenilen yere ulaşılıyor en sonunda. Ve eğer kendini arama yolculuğuna çıktıysan doğru kişiyle aslında karşılaşıyorsun. Ben o yüzden birlikte çalıştığım herkesi böyle kucaklayarak sevip sarmalamak istiyorum. Çünkü bir arayıştalar ve onun için geliyorlar. Ben de kendi tecrübelerimden, ben de kendi arayış yolculuğumda nereleri yürüdüğümü aslında onlara anlatıyorum. O yüzden her zaman diyorum, ben sizin hocanız falan değilim. Hocanız olmadığım gibi bir de bu bir ders değil. Burada bir şeyler paylaşacağız. E, iletişim kuracağız. Önce birbirimizi sevgiyle, saygıyla, nezaketle karşılayacağız. Ondan sonra zaten hepsi çorap söküğü gibi geliyor. Canım arkadaşlar. Hepinize kocaman sarılıp öpüyorum. Birinci grubumuz kapanmak üzere. Son bir kişimiz kaldı. İkinci grup açılacak. Ee, benimle birlikte grup çalışmasına dahil olmak isterseniz bana mesaj atarsınız. Özür dilerim, yukarıdan mesaj geliyor. Ben gene telefonu kapatmayı unutmuşum. Çok pardon. <laughs> Profesyonel davranamıyorum, pardon.
İletişim halinde oluruz. Instagram'dan D M ya da YouTube'dan e-mail üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kafa karışıklığı aslında iyidir. Arayışı başlatır. O yüzden kafanız karıştığı zaman endişe duymayın. Oradan bir ışık mutlaka yanacaktır. Biriyle mutlaka bir araya geleceksinizdir. O biriyle muhakkak iletişime geçeceksinizdir ve yolunuz açılacaktır. Çünkü siz harekete geçtiğiniz zaman Yaradan sistemi sizinle birlikte harekete geçirir. Her bir adımınızda unutmayın, arkanızda Yaradan var ve burada işleyen sistem size hizmet etmek için o çarkı döndürüyor. Anlaştık mı? Sizi seviyorum, çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Kocaman bay bay, görüşürüz.